Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün karne vlog çekiyoruz.
Bugün evet arkadaşlar. Şimdi hazırlandık böyle. Okula gidiyoruz. Okula gidince açacağız. Kapatıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bulut s*** olmuş, onu konuşuyoruz.
Dur burayı sansürleyeceğim. Selam ver. Selam ver.
Morali.
Takdiri kaçıran erkek.
Yalnız biz buraya geldik de kimse yok burada.
Saat kaç? Aga saat kaç?
Ya ben de gelmeyecektim, annemin zoruyla geldim yani.
Saat kaçmaz ki aga?
Maloş.
Saat 9'u 43 geçiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bizim ne işimiz var burada ya?
Bakıyoruz. Sınıf arkadaşlarımız yok. Evet arkadaşlar, Merve de geldi. Merve de katıldı aramıza. <laughs> Karne alıyoruz. Karnen ne?
Karnem takdir tabii ki. Bu da soru mu? Bir zahmet.
Ya.
Bir puanla kaçırıyordum. Son anda döndüm.
Bizim sınıf... Evet arkadaşlar, bunlar da benim best friend forever.
Ben de öyleyim.
Neyse hadi kapatıyoruz. Evet arkadaşlar. Azra burada, el salla. Ne alıyorsun?
Hocam kameraya sallayın.
Hocam. El sallayın. Hocam, hocam, hocam.
X5.
Ne alıyorsun? Arkadaşlar neyse ya. Kitlemiyorsan istiyorsan çok güzelsin. El salla. Irmak el salla. Ne alıyorsun kanka? İyi, ben de takdir alıyorum. Sen ne alıyorsun?
Takdir alıyorum.
Bunlar da takdir alıyormuş.
Abi takdir almıyorsan ben
Abi bunlarla aynıyız. Bunlar takdir alıyorsun, ben teşekkür istiyorum. <laughs>
Arkadaşlar ben onur belgesi alıyorum. Bunlardan bir ayrıcalığım var.
Neyse arkadaşlar, diğerleri gelince tekrar açacağım, kapatıyorum. Arkadaşlar el sallamak ister misin? <laughs> Size dahil ediyorum bugün.
Onları da dahil et.
El salla. YouTube'a el sallıyorsun.
YouTube bu arada.
Şu an prim veriyorum size. Ne alıyorsunuz karnede?
Takdir.
O ne alıyor?
Düz geçiyor.
Konuşmak istemiyor.
Hayır konuşsana, ne alacağım?
Prim vermiyoruz. Takdir alacağım. İkisi de takdir alıyor. Kalp kalbe karşı.
Yalan.
Neyse arkadaşlar, öyle. Gezeceklermiş falan. Gidiyorum, ayrılıyorum ben. Görüşürüz.
Yayını terk ediyorum, yeter artık.
Arkadaşlar merhaba, Eylül'de katıldım.
Arkadaşlar merhaba, ben de geldim. Ne alıyorum? Takdir alıyorum ama İngilizce yüzünden alamıyorum.
Biz Galata'ya gidiyoruz.
Oy, Galata'ya mı gidiyorsunuz?
Biz gezeceğiz bugün arkadaşlar. Çünkü neden olmasın? Değil mi aşkım? Aynen aşkım.
Arkadaşlar şimdi Mustafa da geldi. Onu da vlog'a dahil edeceğim. <laughs> Vlog'a dahil etmek istedim. El salla. Tamam pardon. Aga içtin mi? Ne yaptın anlamadım. Aga geçmiş olsun diyorum ve ayrılıyorum senden. <laughs> Kapatıyorum. Arkadaşlar ben...
Eylem sonunda üçüncü olduğunu üçüncü oldu Eylem.
Sahne falan çıkardılar. Evet. Onu da ekleriz vlog'a.
Eylem bizim gururumuz.
Tamam. Aga vlog.
Oha!
<laughs>
Aga merhaba, etek giyindim, lütfen bana bakar mısın?
Arkadaşlar çok güzel olmuş. Bu da Elanur Üniversitesi'nin birincimiz.
Merhaba arkadaşlar. Okul birincisi olduk ama kalplere giremedik.
Mazi. <laughs>
Onlar bizim kalbimizin de okulumuzda birincisi <laughs> konuşamadım.
Evet arkadaşlar, canımız çok sıkılıyor. Bizim karnelerimiz daha dağıtılmadı.
Zafer. Arkadaşlar ben şok oldum.
Tüm okulunki dağıtıldı. Bizim sınıf hocamız ilk önce 9'unkini dağıtacakmış, sonra bizimkini dağıtacak. Öyle yani. Ya üçüncü oldum.
Ne yani? Ne yani, sen bizi ikinci plana mı atıyorsun?
Şimdi biz karnelerimizi alacağız.
Nereye gidiyoruz? Ha.
Takdir belgemi almaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, biz takdir aldık.
Ben de aldım.
Sınıfın çoğaldı yani. Öyle. Çok zeki bir sınıfız abi. <laughs> Tuğçe da.
Arkadaşlar sizden ayrılıyorum, o yüzden el sallayın.
Görüşürüz. Good morning name
Son yarı yıl tatilimiz, görüşürüz arkadaşlar. Ayrılıyorum, ayrılıyorum senden, kapat.
Bay bay, kapatıyoruz.
Goodbye.
Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar ayrılıyoruz, el sallayın, kapanışı yapalım. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz reisler.
Arkadaşlar merhaba. Biz şimdi metrobüs durağına gidiyoruz. Evinönü'ne geçeceğiz oradan. Eminönü'nde açarız. Kapatıyoruz.
Arkadaşlar şimdi Merhaba.
Bahar'ın rezilliklerinden sonra <laughs> bir tık rezil olmuş olabilirim ama benim suçum neydi?
Aga biz niye bilmiyoruz mesela şu an?
Onların ekranı bulanık.
Ekranları bulanık, Bahar da QR okutmaya çalışıyor, olmuyor.
Ben yer değil mi amına?
Sonra işte Tuğçe'nin beğendiği bir çocuk vardı, güvenlik işte. O çocuk geldi. Bahar'a yardımcı oldu öyle.
Ya şey.
<laughs> Öyle arkadaşlar.
Kanka salak.
Şimdi tramvaya bineceğiz. O yüzden kapatıyoruz. Arkadaşlar.
Merhaba. Eminönü'ne geldik arkadaşlar.
Geldik.
Ve bir gezelim buraları.
Gel işte. Gezelim.
Aa, kimse kaynağı.
Açım. Öyle. Burada foto çekeceğiz. Kapatıyorum. Tamam hadi.
Ağzını aç. Aga ağzını aç. Kanka ağzını aç.
Ay, açacağım dur.
Ağzını aç. Arkadaşlar dünya boştur benimle coştu.
Bayağı da komiyiz.
At espriler güzeldir.
Arkadaşlar. Öyle. Öyle yani. Bir baktım yani.
Öyle işte. Bir baktım yarın yokum.
Arkadaşlar çevremizde çok dolaplar dönüyor.
Her bir noktada bu var her.
Farkındayız bunun.
Bazıları kahve yoluna girmiş.
Artık çok acıkmışlar, kahvaltı etmedik.
Yemek istiyorum. Bir dakika.
Ben bunlara dedim ki bir saniye.
Çok otak.
Ben bir plan yapmıştım, tamam mı? Dedim ki karnı almadan önce kahvaltı edelim. Bizim fav best friendlerimiz Mehmet'le Efe. Fav best friend. <laughs> Onlarla dedi kahvaltı edelim falan filan.
Ama ben istemedim.
Ben Tuğçe istemedi. Neden?
Ben de istemedim.
Nedenini soralım.
Aga çünkü sabah sabah zaten erken kalkıyoruz, bize kahvaltıyla mı uğraşacak?
Kahvaltı için ekstra erken uyanacaktı, uyanamadı.
Bir de ben de <laughs> bir de biz
Sonra işte öyle yani. Çok yoruldum.
limon suyumuzu içtik de gel.
Arkadaşlar.
Aga ben limon suyu içmiyorum. Arkadaşlar.
Ezan okunuyor aziz Allah.
Ay aziz Allah.
Ki Türk müsünüz dedi. Lokum verecekti. Ben de Türk'üz dedim. Ben sanırım Kürdüz dedim. Vallahi mi dedi. <laughs> Lokum zaten olmadım. Arkadaşlar şimdi ne oldu biliyor musunuz? Bir tane adam kestane satıyor. <laughs> Ben kapatmayacaktım kamerayı. Mesela cimcime dedi. Sonra işte biz de dedik ki bir şey demedik, arkamızdan dedik gel dedi şu an. Hayırdır abi sen? <laughs> Sonra işte ben dedim ki yok abi sağ ol.
Abi deme lazım olur.
Abi deme dedi bana. Ben de dedim ki ben bir şey demedim. Sonra Bahar da bunun taklidini yaptı. Sonra güldü arkamızdan, çok utandım.
Cimcime hayırdır. Arkadaşlar bir tane çocuk durdurdu yine bize. Dedi ki ne aldın dedi. Ben dedim takdir aldık. Sen hayır. <clears throat> Şaka şaka. Yok teşekkürler.
Yok abi sağ ol. Abi abisin ne diyeyim ben şimdi? <laughs> Abi kütüyle cebime girdi.
Kanka hep abi.
Arkadaşlar buradaki abiler sarıyor. İlk hasımımızı bulduk. Bence biz insanlar hasım olacak insanlar değiliz. Onlar biz çekiyoruz bence.
Bence de.
Ve influencer olduğumuzu biliyorlar açıkçası. Kanka bugün gördüğümüz herkesin, kanka muhabbete gidiyoruz, herkese abone olun desek abone olun.
Aa.
Aşırı mantıklı. Arkadaşlar Bahar birini gözüne kestir. Şu Bahar'ı ayarlayacağız. Kim?
Arkadaşlar öyle yürüyorum.
<laughs> Bak gördüğümüz arkadaş bize ulaşabilir mi?
Şu an evlenmiyoruz.
Şu an videoda.
Ben de ünlüyüm.
Biz influencer'ız. Neyse arkadaşlar, bu videonun biraz bir iki dakika öncesinde aşağıda gördüğümüz çocuk Bahar'ın gözüne kestirdiği çocuk. Arkada kameraya baktım, seni gördüm. Bize ulaşıyorsun.
Hemen buluyorsunuz. Tamam mı? Tamam, ben sana tamam, sen de bana tamam olacaksın.
<laughs> Olacaksın abi.
Ama biz de öğrenciyiz.
Abi takdir aldım, sen bana gelin damat ortası.
Yemek yemeye ama ben
Ne oldu?
Arkadaşlar tantuni yemeye geldik, siz de gelebilirsiniz. Hadi prim.
Kapatıyoruz. Hani yalan dolan
Hayır sen yaprak gibi dökül kadere.
Biz de bayağı iyi.
Anmam kim bile bile yoksa yaptım hatalarını.
Ben saydım. Arkadaşlar yarın vlog gelecektir. Yarın editleyip kapağını yapıp atacağız.
Bence bugün gitsin.
Abone olup like atıp zili açmayı unutmayın. Biz şarkıcı influencer her bok var bizde.
Her var bizde. Bana ne ya?
Lütfen böyle.
Kamera geri döner de o geri dönmez işte var.
Arkadaşlar. Geri dönmesin zaten, geri dönecek bir yeri kalmadı.
Zaten. Oy.
Geri dönecek.
Öyle arkadaşlar. Lafımı soktum, veriyorum bana.
Dönüp de bulacağı biri yok artık.
Bekle bekle.
Dönse ne olur? Değil mi abla?
Arkadaşlar.
<laughs>
Abi dur bekle vereceğim.
Uylarınız bunlar.
Abi YouTube kanalımıza inşallah.
Allah nasıl?
YouTube kanalımız. Abone olursun. Reşler.
Bir tanesi de
Abi bozum yok ya.
Ne? Aga.
Arkadaşlar bir abone kazandık.
Abi çok tatlıydı ama.
İnşallah abi olur.
Bok olur ama.
Bilmiyorum.
İnşallah gönlüme, İnşallah bu yara bandı da yaralarımızı sarabilir abi.
Aga o yaralarımız yetmez ya. Galata'dan turluyorduk işte. Sonra Mehmet'le karşılaştık.
Memo'yu gördüm.
Milyonda bir ihtimal.
Biz tramvay.
Kanka ben arkadaşlarıma
Arkadaş.
Arkadaş veriyordu.
İki günlük arkadaş yok.
Yürü. Yürü.
Abi yürü gidiyoruz. Aga söyle gitsinler bize gel.
Aga bunlar mı arkadaş?
Tamam git onlarla vedalaş, bize geçiyorsun.
Aga bize gel. Biz mi onlar mı seç.
Aga çok tutuyoruz ha.
Zaten aga.
Aga iPhone.
Buradan bir fotoğraf.
Buradan fotoğraf alırız.
Al hadi. Onlar mı bizi?
Abi Mehmet bizde gelecek. Mehmet bizde artık.
Hayır, siz gidin.
Kanka yok, siz değil, siz değil.
Hayır, aldık onu.
Neden ha? Aldık bizde. Siz gidin.
O bizim Bay bay. El salla bile.
Hadi bay bay. YouTube'a el sallayın. YouTube kanalımız var gençler. Abone olun, like atın. Kime?
Videonun sonuna geldik.
Abi sen bizi terk, tamam yeni arkadaşların yanına gidiyor, bay bay.
Aga gidecek misin şimdi? Öyle
Kanka yeni arkadaş değil.
Kanka yeni arkadaş.
Yeni arkadaş yaptın, bizi sattın. Ok.
Sattıysam
Mehmet bizi satmaz, tamam mı?
Kadıköy.
Gönderme. <laughs> Parantez içinde.
Cennet.
Ya aga bize gel ya.
görüşürüz böyle kanalın amına.
Kanka biz ne?
Kapatıyoruz.
Kapatıyorum. Arkadaşlar kapatmıyoruz tabii ki şey. Mehmet'le karşılaştık ve onunla şeyimiz bitti. Şey.
Aga şok oldum he görünce.
Aga yemin ederim ben size dedim bu tarafa gidelim dedim. Bak bu tarafta Mehmet varmış.
Mehmet'i gördüm var ya, bütün moralim %100 oldu.
Koluma gel lan. Arkadaşlar merhaba. Mehmet'le karşılaştık ettik. Şimdi bir tane kafeye geldik.
Arkadaşlar biz ona dedik ki bizimle takıl dedik, boş ver onları.
Ama dedi ki arkadaşlarım.
Yeni arkadaşlarını tercih etti.
Öyle olsun. Sen de gördük Mehmet. Neyse en azından başkalarına neyse konuşmayacağım. Konuşursam ağır konuşurum.
Neyse en azından o çocuk ne söz.
<laughs> Konuşursak çok kötü şeyler. <laughs> Bir konuşsak var ya.
Max konuşsun böyle.
<laughs> Aga patlar ortalık.
Tartışın. Neyse arkadaşlar biz
Şimdi arkadaşlar biz bunları yiyeceğiz, içeceğiz.
kapatıyoruz.
Kapatıyoruz.
Arkadaşlar biz kahvemizi içtik. Sizi unutmuşuz. Aa, nasıl unuttuk onu da bilmiyorum aslında.
Amına koyayım sen
Kanka karşı. Evet arkadaşlar hepinize merhaba. Çok üşüdüm. Tuğçe'yle kıyafetlerimizi değiştirdik. Şimdi arkadaşlar biz kafede oturduk.
Ay saçıma bak.
Annen arıyor.
Takıldık biraz, hasbihal yaptık.
Arkadaşlar bir kıraçlar gördük.
Efendim Seyfan abla.
Bir sarışın.
Arkadaşlar İspanyollar vardı orada. Dedik ki bunlar karşıya geçsene.
Şarjını yanına almamış. Telefonu kapandı. Kafede de onun şarj aletinin ucundan yok.
Dedik ki bunlar çok iyi falan. Sonra biz çıktık arkadaşlar. Onlar da böyle bizim arkamızdan falan baktı. Biz de baktık ki gördük yani.
Biz şu an
Güzel gezdik. Ama Mehmet bizimle takılsa daha güzel olurdu. O yeni arkadaşlarını tercih etti. Eyvallah. Eyvallah Mehmet.
Arkadaşlar merhaba. Biz gezdik ettik.
gidip binek
Şimdi kapatıyoruz.
Bineceğiz çünkü.
Ay doğru
Geldi. Evet bay bay.
Yanarım, yanarım. Hissede yanarım.
Evet arkadaşlar bugünkü vlogumuz bu kadardı. Şimdi biz eve gidiyoruz. Metrobüse bineceğiz. O yüzden
kapatıyoruz.
Görüşürüz. Size çok seviyoruz.
abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Zili de açmayı unutmayın.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Bak izliyorsunuz, like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz, beni sinirlendiriyorsunuz.
Sinirlendi. <laughs> Görüşürüz.